Muhteşem doğa sahasında akşam öncesi zamanında ufku seyrederken Akdeniz'in süt liman sakinliği, gökyüzünün gri maviye bürünmüş renklerin cümbüşü içinde güneşin büyülü yansımaları tüm olağanüstü haşmetiyle herkesi bekliyor. Öğle zamanı yakamozu tüm hüzünlerinizden arınarak ruhunuza sindirdiğiniz andır. Kızıl, pembe ve mavinin adeta doğa aşkı adına birleşmesi ve güneşin yakıcı güzelliğinin yerini akşamın sessiz coşkusuna bırakması zamanıdır. Mavi gri renkler uzaktan, ufuktan gümüşi olarak denizle buluşmuş, hala hazan mevsiminin izlerini taşıyor. Denizdeki ışın demeti, ince saç telleri yoğunluğunda yakınlaştıkça kalınlaşarak seyre dalmış ve kendinden geçenin gözlerine hitap ediyor. Yalnız veya sevdiğinizle izliyorsanız, düşleriniz bu ışık huzmesi demetine karışır, yaşantılarınız veya yaşayacaklarınız gökyüzüne yansıtılır o an. Suyun ışıkla dansının büyülü görüntüsü her daim yeni umutların, en yeni coşkuların doğumudur. Yansımanın en güzel kadını kıskandıran, ışıktan oluşmuş saç demetini izlerken siz yeniden doğarsınız. Artık gitme zamanıdır. Hüzünle ayrılıyorsunuz. Yaşantılarınız geçiyor gözlerinizin önünden. Bir başka zaman tekrar gelmenin ve izlemenin hayalleriyle. Farkında olmadan güneşin denizle bütünleşmiş yansımaları gözyaşlarınızı alır kendine. İlmek ilmek dokursunuz düşüncelerinizi gün içindeki yakamozun gizemli nakışlarında. Umut ve öğle yansımaları arasında yıkılmaz bir köprü oluşur hayallerinizde. Doğa ile bütünleşmiş olanlar her zaman farkındadır. Her şeyin bir anlam ile yüklü olduğunu bilir. Gün içi yansımalarının denizle buluşması, yarın doğacak güneş ile insan için bir başka yansıma, bir başka yeni bir umuttur.
Günün farklı saatlerinde, farklı ışık bakısında muhteşem renkler sunan Beymelek Lagün ve Dalyan sahası, Demre Ovası ile lagünün batı kıyılarına kadar sokulan alan, kum, kil ve alüvyonla kaplı olarak bulunmaktadır. Güney sahili ise kum ve mille denizden ayrılmıştır. Görünümü üçgeni andıran bu gölün derinliği yaklaşık iki buçuk ila üç metre kadardır ve üç yüz elli beş hektar alana sahip olan göl, Türkiye'nin önemli doğal yaşam alanlarından biri olma özelliğine sahiptir. Gökliman, kendi içinde Mendikli adında küçük ama şirin bir koya sahiptir. Sessiz ve sakin ortamı seven ailelerin uğrak yeri olan ve kıyı balıkçılarının avlandıkları yerlerdendir. Temiz suya sahip olan bu koya, yukarıdan bakıldığı zaman turkuaz rengindeki berraklığı ile seyredenleri kendine çekmektedir. Andrea Doria, Altuncan Hatun Kadınlar Plajı koyundan bir yarım ada ile ayrılan bu koyun, antik dönemde liman olarak kullanıldığı bilinmektedir. Yarımada üzerinde Likya dönemine ait kalıntıların olması bunu doğrulamaktadır. Çakılların oluşturduğu kıyıda nezih bir plaja sahip olan Gökliman'da belediyeye ait mavi bayraklı, temizlikte dünya standartlarında olan bir tesis bulunmaktadır. Denize girmek isteyenlerin şezlong ve güneşlik ihtiyaçlarını karşılayan işletme, içecek ve yemek hizmeti vermektedir. Finike'den Gökliman koyuna saat başı gidiş geliş servis yapan belediye servis aracı bulunmaktadır. Sakin, şirin ve aileye göre meditasyon yapılacak bir yer konumundadır. Sessiz ve huzurlu bir atmosfere sahip, etrafı dağlarla çevrili benzersiz doğa sahasına gelin, meditasyon yapın, yorgun bedeninizi ödüllendirin. Doğayı sevenlerin arkadaşlarıyla ve ailesiyle birlikte gelip güzel bir gün geçirecekleri çok güzel bir yerdir. Suyu berrak ve temiz olan koyun, Turkuaz Denizi'nin kıyısı beyaz çakıllardan oluşmuştur. Burada denizin ve güneşin keyfini çıkarabilir, akşamları da sahilde yürüyerek güneşin batışını izleyebilirsiniz.
Belediyeye ait tesiste bütçenize uygun olarak rahatlıkla konaklayabilirsiniz. Aynı zamanda plajda şezlong, şemsiye, yeme içme ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her tür olanak bulunmaktadır. Buraya gelmek için ilçeden kalkan servisleri kullanabilirsiniz.